Evet değerli dostlar, ikinci bölüm biterken ümit var olmak lazım demiştik. Acaba ümit var olmak için bizlere düşen görev ne? Ben hemen bir ayet-i kerime hatırladım. Maide suresinde siz ey iman edenler, siz kendinize bakın. Eğer siz doğru yol üzerine olursanız, hidayet üzere olursanız sapıtanlar size asla zarar veremez. Aslında bu ayet bizi teşvik ediyor, motive ediyor. Kendimizin her daim kontrol altında bulmamızı, aktif olmamızı emrediyor. Kendimize düşen görevi yapmamızı emrediyor. Önce kendimizden başlamamız gerektiğini emrediyor. Gerek iyilik adına, gerek güzellik adına, gerek hayır hasenat adına kendimize faydalı olmamız gerekir ki diğer insanlara da faydalı olabilelim. Rabbim bize lütfetmiş olduğu mutluluğu tek başıma yaşamamızı istemiyor. Bunu paylaşmamızı istiyor. Başka insanların da mutlu olmasını istiyor. Eğer insansak, eğer biz ondan mutluysak o mutluluğu, o daveti, o hakkı, o adaleti, o bize bahşedilen, lütfedilen imkanları, nimetleri başkalarıyla paylaşmamız gerekiyor. Ki herhalde ümit var olalım, ümit saçabilelim, ümit dağıtabilelim. Allah'ın rahmetinden ümidimizi kesmemiş olalım. Çünkü Rabbimiz de bizi hem dünyada lütfetmiş olduğu nimetlerle hem de ahirette vaat etmiş olduğu nimetlerle, cennet gibi, cennetin güzellikleri gibi nimetlerle bizi teşvik ediyor, bizi motive ediyor hep. Hocam bu bölüme ben böyle kısa bir giriş yapmış olayım. Ümit var olmak için bireysel anlamda, şahsiyet anlamında bize düşen görevleri gerek iç dünyamız için kendimizi güçlü, kuvvetli, aktif, iyi olarak görev yapmamız için, aktif olmamız için, gerekse başkalarına ümit taşımamız için, canlandırmamız, diriltmemiz için, onları da aktif, iyi yapmamız için neler yapılabilir hocam?
Her şeyden önce Allah'ın aradığı örnek insan olmamız lazım.
Allah'ın
O örnek insanın özellikleri kitapta açık ve net olarak belirtiliyor. İşte biraz önce bahsettiğim Bakara 177'de olduğu gibi, Beled suresinde olduğu gibi bu kitabı çok çok iyi okuyup anlamak, döne döne okumak lazım. Zaten sürekli okunan anlamı da var
Evet, Kur'an'ın
Kur'an'ın.
Kur'an'ı iyi okuduktan sonra iki şeyin çok çok önemli olduğunu anlarsınız. Birincisi dersiniz ki bu kitap herhalde şirki engellemek için geldi. Çünkü her sayfada mutlaka şirkten bahseder.
Hı.
İkincisi bu kitap iyilik için geldi ya. Onları görürsünüz orada. Çoğunlukla.
Şirki engellemekten bahseder. Şirki kökünden kazımak için geldi.
Evet.
Bir de iyilik yapmamız için.
İyilik yapmak için geldi. Onu zannedersiniz ya. Hatta ben arası bir konu içinde okuyorum. Mesela diyorum şu konuda ne var diye baştan itibaren bir daha okuyacağım şunu. Bu konuyu araştıracağım falan diye. Ne var diye. Bir seferde iyilikleri sadece işaretleyeyim. İyilikle ilgilileri işaretleyeyim. Baktım ki neredeyse her sayfasında iyilikten yapmaktan bahsediyor. İkincisi de millet olarak bizden beklenen bir rol var. Dünyanın neresine gittiğin zaman o ay yıldızı bayrağın sahibi olarak senden beklenen bir şeyler var.
Hı.
Hani Diyanet İşleri Başkanı'nın FETÖ ile ilgili yaptığı bir tespit vardır.
Hı hı.
Der ki Afrika'da önce Kazakistan müftüsü der ki biz bunlar çocukları ailelerinden kopardılar. Bunlar çocukları milletlerinden kopardılar.
Hı hı.
Bunlar çocukları ümmetten kopardılar der.
Hı.
Sonra da döner Afrika'da bir ülkede din görevlisinin sözü bunlar hep zenginleri sevdiler. Fakirlerle hiç işleri olmadı. Pardon, başta şunu der. Üç şeyden dolayı bunlardan nefret ettik ama bir şeyden dolayı da bağlandık der.
Hı. Hı.
Nedir der? Bunlar zenginleri sevdi. Fakirlerle hiç işleri olmadı. Hiçbir faaliyetlerinde hiçbir İslami koku almadık der. İyi der, bunlar o zaman niye bağlandınız? Ama Türkiye'den gelmişlerdi der. Şimdi tüm ümmet bizden bir şeyler bekliyor. Dünyanın neresine gittiğimde, gezdiğinizde bunu görürsünüz. Dillerinden anlamasanız bile onların gözleriyle size çok şeyler anlatırlar.
Hı hı.
Türkiye'den geldiğinizi anlayınca, o ay yıldızı bayrağı yakanızda görünce. Ben seçimden bir hafta önce şeydeydim, Katar'daydım. O gün orada seçim vardı. Büyükelçiliğe uğramıştım. Orada iki tane kız gördüm. Türk bayrağından elbise yapmışlar kendilerine. Ay yıldız böyle yakalarında.
Hı.
Yaklaştılar.
Dedim bir fotoğrafınızı alabilir miyim? Anladım ki Türkçe dilleri de yok. Ama ellerinde Türk pasaportları var. Meğer bunlar Mardinli bir aile. Dedeleri Mardin'de, Suriye'de yaşıyorlardı.
Hmm.
Olaylardan sonra Katar'a geçmişler. Dedelerinden dolayı da vatandaşlık almışlar. Ama o pasaportu bir sallayışları vardı ki, bir gururla o yüzünde, üstlerinde girdiği Türk bayraklarından üniformaları vardı ki, dünyanın neresinde gittiğinizde Türk'üm dediğin zaman, Türkiye'den geliyorum dediğin zaman
Yani
korkunç bir ilgiyle karşılaşıyor.
Türkiye'li insana güveniyorlar hocam diyorsunuz. O var.
Güvenmek diyor, çok şey bekliyorlar.
Bekliyorlar.
Çok şey bekliyorlar.
Umut ediyorlar. Ümitleri var.
Orada akşamüstü bir düğüne davetliydik. Düğünde Hindistanlı bir Müslüman bizim Türkiye'den geldiğimizi öğrenince onun gelip bize bir sarılışı var ki, yani başka şeydi o ya. Yine Bosna'ya gittiğimizde o Rüstem Paşa Camisi'nin imamının bir sarılışı, ah diyoruz ki Osmanlı bugünleri görseydin de şu Türkçeyi biraz daha geliştirseydin, Osmanlıcayı biraz daha her yere yaysaydın da şu insanlarla rahat rahat konuşsaydık diyorsun falan. Her yerde biraz önce de bahsettiğimiz gibi dünyada iyilik dediğin zaman bu ülke akla geliyor. Bunların sayısını arttırmamız lazım.
Yetmez değil mi hocam? Asla, asla.
Yetmez, yetmez. Bak şunu söyleyeyim. Türkiye'de bir iftar veriyorsunuz. O iftara verdiğiniz masrafından o iftar verdiğiniz kişilerin %90'ının o iftara ihtiyacı yoktur. 99'unun ihtiyacı yoktur. Ama o iftarda 1000 kişi mi ağırladınız? O parayla 10.000 kişiyi Suriye'de doyurursunuz. 10.000 kişi, hepsi de ihtiyaç sahipleridirler. Sosyal medya sayesinde dünyada her yerde olanlara çok öğrenmeye başladık. Her yere gidiyor arkadaşlarımız. Oradan güzel fotoğraflar gönderiyorlar. Ya düşünün, yıllarca 10 metre aşağısındaki suyu çıkartmamışlar Afrika'dan ya. Sömürmüşler, sormuşlar ama 5 metre altındaki suyu çıkartmamışlar oradan ya. Çok küçük meblağlara çıkacak olan suları çıkartmamışlar. Orada susuzluktan insanlar ölmüş ya. Hala daha ölüyor orada insanlar ya. Bugünlerde Afrika'ya doğru yardımlar çoğalmaya başladı. Suriye'de yardımlar azaldı biraz. Suriye'nin içine çalışmamız lazım. Çünkü orada hakikaten mücadele eden, orayı bırakmayan insanlar var. İsrail de oranın boşanmasını istiyor. Başka bir Müslüman grup da oranın boşanmasını istiyor. O bakımdan oraya elimizi daha çok uzatmamız lazım.
Hocam imkan el veriyor mu? Yani güvenlik açısından, diğer resmi açısından girme çıkma, yardım götürme açısından nerelere kadar gidilebiliyor belki?
Yok, çok rahat ya, çok rahat. Yok, öyle bir sıkıntı yok. Kızılay üzerinden geçiliyor. Kız her yere kadar gidiyor.
Belli bölgelere mi yoksa?
Yani oldu, yok.
Kızılay üzerinden gidiyor yardımlar zaten. Resmi olarak gidiyor yardımlar.
Hı hı.
İçeride olan öncelikle epey bir yetim çocuk var içeride. İçeride epey bir yetimhane var. Şehit aileler var, onlara bakmak zorundasın. Epey orada mücadele eden insanlar var. Onların içinde en azından eline bir konserve vermek zorundasın. Ki orada cephede beklesin diye. Suriye'nin meselesi sadece insani mesele değil, aynı zamanda stratejik bir meseledir de. Gitmek lazım o bölgelere. Ben herkese diyorum, öncelikle Türkiye'nin içindeki kampları gidin ziyaret edin. Oradaki insanlarla irtibatınız olsun. Beni de bir öğrencim almış getirmişti zamanında.
Hı hı.
İmam Hatip Lisesi'nde öğretmen bir öğrencim. Hocam gel senle bir Hatay'a gidelim demişti. Gidiş o gidiş. Ben Hatay'ı hiç görmemiştim. Türkiye'de görmediğim birkaç vilayetten birisiydi. Gidiş o gidiş. Yani ben Trabzon'a senede bir defa zor gidiyorum. Ama Hatay'a herhalde senede bir 10-12 defa gidiyorum yani.
Hep yardım maksatlı değil mi hocam?
Ha, yardım maksatlı olarak falan diyerek.
Resmen yani.
Bir de yetim çocuklar daha çok sevdiriyorlar insanlar kendilerine ya.
Hmm. Hocam peki yardım deyince hep gıda yardımı, nakit yardımı benzer şeyler mi akla gelmeli? Bu işin bir de manevi boyutu var, manevi yönü var yani eğitim yönü var.
Mutlaka. Şimdi Türkiye'deki gelenlerle öncelikle şunları düşünmüştük. Yani bunlara hızlı bir şekilde Türkçe öğretelim mi? Ya Türkçe öğretirsek bunlar kalırlar burada. Biz istiyoruz onlar geri dönsünler topraklarına. O toprakları bırakmasınlar diye. Ama bu iş çok uzun sürdü. Mecburen Türkçe öğretmek zorundaydık bunlara. Devlet de zaten şu anda birinci sınıflara, ilkokulda da, ortaokulda, lise birlere kendi eğitim müfredatını koydu. O küçük benim yetim çocuklarım var Reyhanlı'da. O çocuklarla Türkçe konuşmam lazım yani. Bir şeyler demem lazım onlara. Onlar bana Çitli Ömer, Çitli Ömer, Ömer dede deyip duruyorlar. Ben de onlara öğrenebildiğim tek Arapça Maismuk muydu? <laughs> İsmin nedir <laughs> diye.
He. İsmin nedir mesmük he?
Keyf halik miydi?
He.
<laughs> O kadar öğrenebildik onları.
Nasılsınız diyorsunuz?
Mutlaka onların eğitimini de düşünmemiz lazım o çocukların. Yarın ülkelerine döndükleri zaman iyi donanımlı olmaları lazım.
Hmm.
O bakımdan Hatay merkezdeki o bizim dediğim proje çok önemli bir proje. Bir dedi, bu çocuklar kimsenin eline baktırmayacağız. Şahsiyetli yetişecekler, iyi yetişecekler. Yarınki Suriye'de bürokrat olacaklar. Yani herkes kendine bir rol bulur o bölgede. Öncelikle o bölgeyi gidip görmelerini tavsiye ediyorum. Biz sadece orada değil, mesela bizim mahallede de Acil Yardım Derneğimiz var Başakşehir'de. Çok faal çalışıyoruz. Yani Başakşehir civarında gelmiş olan tüm Suriyelilerin ev ihtiyaçları görülüyor, gıda ihtiyaçları görülüyor. Şimdi Ramazan'da her akşam 150-200 kişilik her bölgeden yetim çocuklar getiriliyor. Hem iftar yapılıyor, hem giydiriliyor, hem oyuncakları veriliyor.
Maşallah.
Şimdi de alıp şeylerle anlaşıldı, büyük mağazalarla anlaşıldı. Giydiriliyorlar.
Çocuk başı herkese 3 tane seç, istediğin ne varsa seç diyorlar içeriden, ne istiyorsan falan diye aileleriyle beraber alınıp mahallelerde ilgileniliyor onlarla. Yani acil yardımlar hakikaten o konuda çok büyük bir ihtiyacı karşıladı oradan. Çok faal çalışılıyor. Ölçüsü Allah rızası olan, sadece ve sadece Allah'tan bekleyen insanların bu konuda çok faal çalıştıklarını, her şeyi bırakıp, zaten o çocuğun bir defa gözlerine baktığın zaman değişiyor her şey ya. O çocukla bir defa o kafasını salladığın zaman, mesela Hatay'da bir karne günüydü. O bir kız çocuğu gelip, yaşı herhalde onun civarında olması lazım. Gelip kafasını şuraya koyuşu var ya, yani onu anlatamazsın başka bir şekilde ya. Diyorsun herhalde babasına benzetti diyorsun.
Anlatılmaz mı? Yaşanır hocam.
Yani o çocukların mesela gelildiğinde hiç konuşmayan bir çocuğun aradan 2 ay geçtiğin zaman, yetim evine girdiğin zaman fırlayıp kafana atlayışı, diğerinin boynuna yaklaşıp hiç aşağı inmemesi, diyorsun ki babaya ihtiyacı var bu çocuğun falan diye. Yetimler başka bir sevdiriyorlar kendilerini. Allah onlara öyle bir özellik de vermiş zaten. O bakımdan herkes size tavsiye ediyorum. Mutlaka etrafınızda bir yetimle, bir gariple, bir aileyle bir bağınız olsun.
Eğer mutlu olmak istiyorsanız, eğer kendi derdinizi unutmak istiyorsanız, he.
Eğer mutlu olmak istiyorsan. Allah diyor ki siz diyor bunların derdini dert edinin, ben de dertlerinizi satın alayım diyor ya.
Evet, evet.
Eğer onları almıyorsan Allah seni dertlerine baş başa bırakıyor ya. Hayatın projesi bu işte yani.
Hocam siz bunları anlatırken bile çok sevinçlisiniz.
Estağfurullah.
Ben ona şahit oldum, mutlusunuz.
Estağfurullah.
Ya bir de bunu yaparken kim bilir ne kadar mutlusunuz.
Estağfurullah.
Yani bizzat.
Özlüyorum o çocukları ya. Ben özlüyorum çocukları ya.
He.
Özlüyorum çocukları ya. Hele hele bir aile var. Yurt dışına gönderdim onları.
He.
Bol bol resimlerini istiyorum yani. Gönderin bana şu resimlere bakın diyorum.
Hocam yani Müslüman olmak, Kur'an'ın ahlak nizamını hayata taşımak bu olsa gerek yani.
Evet.
Kur'an'ın adamı olmak bu olsa gerek yani.
Kur'an'ı okuduktan sonra, anlayarak okuduktan sonra hayatın zevki bir başka oluyor ya. Tadı bir başka oluyor ya. Artık o hurafelerden çekilip arındırıyorsunuz.
Hmm.
Ve her geçen okuduğu, her gün okuduğunuzda Allah Allah ben burayı daha önce okumamış mıydım ya?
Hmm.
Ben burayı niye daha önce hiç görmemiştim ya?
Çünkü hayatın içindeyken okuyorsunuz.
Falan diye. Hayatın içindeyken okuyorsun.
Hayatın içini okuyorsunuz.
Evet.
Aktifken okuyorsunuz.
Evet.
Hani Sevinçli ilgili ayetler de, müjdeyle ilgili ayetler de o zaman anlam kazanıyor.
Evet. Evet.
Öbür ayetler de eğer aktivitede karşına bir engel, karşına bir engel çıktı, zor durumdasın.
Evet. Ayetleri hayata geçirmek oluyor. Evet.
Bir ayet geliyor, önünü açıyor. Seni teselli ediyor, sana güç kuvvet veriyor.
Ya. Hem de ne kadar ayet, ne kadar ayet.
Ha.
Onları mesela o dağıttığımız ayetler var sosyal medyada. Birçok öğrencim dönmüştür bana. Hocam tam bir karar noktasındaydım, ayet yetişti diyor ya.
Ayet yetişti diyor.
En az bunu çok yaşadım yani. Birçok öğrencimde yaşadım bunu.
Yeni
Tam bitmiştim diyor, ayet yetişti. Zaten onu dağıtırken öyle diyorum. Ya vardır birisinin bir ihtiyacı bu ayete ya.
nüzul sebebi gerçekleşmiş çünkü.
Geldi. Nüzul sebebi gerçekten.
Yeniden ayet nazil olmuş. Sanki yeni taze nazil oluyormuş gibi.
Yeniden nazil oldu. Onun için herkes mutlaka ve mutlaka bu kitap benim için indi. Bana indi. Bu musaf benimdir.
Bana indi. Evet.
Bana indi.
Benim yüzümden indi.
He, bana mesajdır.
Bana mesajı.
Bunun içinde 6236 ayet vardır. Bu bana geldi bunların hepsi. Ben bu ayetlerin hepsini teker teker okumam lazım. Anlamam lazım.
Hı.
En azından anlayabildiğim kadarıyla. Notlar almam lazım. Öyle hızlı hızlı okumak değil. Bak burada bir şey var.
Hı. Hı.
Burayı çizmem lazım.
Evet hocam.
Evet, sizlerle konuşmak büyük zevkti.
Sözü bir cümle söyle bağlayın hocam.
Allah sizden razı olsun.
Vaktimiz geride ya.
İyi bir akşam oldu.
Sağ olun hocam. Sağ olun hocam. Allah razı olsun. Ben çok müstefit oldum.
Estağfurullah.
İnşallah izleyicilerim de müstefit olmuştur.
İnşallah. İnşallah.
Allah razı olsun hocam. Evet değerli dostlar, bir programımızın daha sonuna geldik. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yarın yine sahur vaktinde buluşmak ümidiyle.